Merhaba, Brisa, e, Bridgestone Sabancı Lastik Sanayi. Şimdi e, Goody'yi getirmeyeceğim ama e, get, şimdi biraz önce Goody'yi yaptım. Aynısı üç aşağı beş yukarı, hiç fark eden bir şey yok. Burada da sekiz gün kısa akımları, yirmi gün majör akımı çiziyor. yirmi gün üsteli on dört seksen beşte, yani majör olarak on dört seksen beş bozulmadıkça bu akım devam eder. on beş altmış dokuzun altına sarktığı zaman ama on beş seksen beşe temas beklenebilir. <clears throat> Ne zaman çünkü sekiz günü bozsa yirmi güne doğru, tam yirmi güne gelmese de gün içinde, kapanış itibariyle söylemiyorum, oraya doğru bir sarkma olabiliyor. O da altın orana doğru çok az bir hareketi kaldı. Yani on yedi doksan bire doğru. E, Goody biraz daha yakın o konuda. Şu an on yedi yirmi yedi direnci var önünde. Yani oraya da geçerse on yedi doksan birde bir altı yüz on sekiz var. Burada da hacimler güzel, yukarı gidişlerde oldukça kuvvetli. Bir kar realizasyonu, yani dediğim gibi aynı, yani M A C D'den R S I'ye kadar ikisi de çok aynı kağıt. Şimdi bu da yetmiş sekizleri yetmiş beşleri taşıyabiliyor genel olarak. Böyle geriye doğru baktığımız zaman çok geriye gitmeyeceğim, gerek, gerek yok çok geriye bakmaya. Maksimum seksen, seksen bir, seksen iki oralarda kağıtta ufak bir kar realizasyonu ve <clears throat> bozulma yaşandığını söylemek mümkün. Dolayısıyla e, yani aşırı alıma burada da çok az kaldı. Burada da altmış sekiz, e, Goody'de de aşağı yukarı öyle. İkisi de aşırı alıma giriyor yavaş yavaş. E, bir yerlerde kar realizasyonuna e, uğrar büyük ihtimalle. Şimdi tabii sorun şu, e, on yedi doksan biri kırarsa Brisa ve orada kar realize olur da üstünde kalmayı da başarırsa e, bu bir sonraki Fibo hedefi olan yirmi beş yirmiye hani gider demiyorum, o ayrı konu. Sadece Fibonacci bakımından bir şeydir. E, yani oraya gidip gitmeyeceğini kesinlikle bilemem. Belki hiç görmeyebilir de. Ama on yedi doksan birin üstünde kalması o tür bir durumda pozitif. Genel olarak yirmi günün üstünde kalması da pozitif. Yani on dört seksen beşin üstünde kalırsa e, o da kar realizasyonu nerede olursa olsun pozitif bir görüntüye e, devam eder. E, ikisi de dediğim gibi şu anda yukarı akımı e, işaret ediyor zaten. Bunun dışında burada da bir çanak vardı. Onu e, söyleyeyim. Yani altı işte on ellilerde, üstü on üç kırk üç, on üç elli desek üç lira koyun. Çanak zaten burada katlanmış oldu. O da e, o formasyonu tamamladığını söylemek mümkün. Bunun dışında e, özel bir formasyon yok. Söyleyeceğim başka bir şey yok. E, önündeki sırasıyla söylüyorum. on yedi otuzlardaki bu direnç, on yedi doksan bir direnci önemli dirençler. on beş altmış dokuz ve on dört seksen beş, seksen beş hele on dört seksen beş çok önemli bir destek noktası. Herkese iyi haftalar dilerim.